Artık ovadayız. Bakın ileride sağda solda hep tarlaları göreceksiniz. Buğday tarlası, e, arpa, mercimek, mısır, pamuk. K P S S coğrafya soruları artık. Dinleyen sınavları hepsi rahatlık olacak.
Çıkarsa yaparız ya.
Biz de bunlara çalışıp anlatıyoruz. Mısır, pamuk, buğday, arpa, mercimek, özellikle mercimek. Yazlar çok sıcak ve kurak geçen coğrafyadayız. Mercimek, mısır, pamuk ekilir bu Mezopotamya Ovası'nda. Mezopotamya, Mezo Latince'de arası ortası demektir. Hani mezolitik diyoruz ya, litik taştır.
Ha.
Mezo arası ortası, orta, orta çağ.
Ha. Evet.
Mezo arası ortası. Neyin arası ortası? Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan verimli topraklara Mezopotamya deniliyor.
Potamya. Evet.
Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan verimli topraklarda. Yani yüz elli kilometre gerimizde Şırnak Mardin il sınırını oluşturuyor Dicle Nehri. Oradan Suriye'ye doğru geçiyor. Ee, Bilecik biliyorsunuz Urfa Antep il sınırını oluşturuyor Fırat.
Evet.
İkisinin arasındaki bu coğrafya çok geniş bir coğrafyadır aslında. Şöyle anlatalım. Fırat Erzurum tarafından doğuyor. Ee, ve işte Elazığ, Urfa'dan da geçiyor. Urfa Antep il sınırını oluşturuyor. Ondan sonra Suriye'ye geçiyor. Suriye'den sonra da Irak'ta Şattul Arap'ta birleşiyor ve Basra Körfezi'ne dökülüyor. Dicle Nehri ise Elazığ Maden tarafından yer altından çıkıyor. Diyarbakır'da baya, baya menderesler çiziyor. Hasankeyf'ten geçiyor. Hasankeyf'ten sonra Şırnak Mardin il sınırını oluşturduktan sonra Türkiye'den çıkıp Suriye'ye doğru, doğru devam ediyor. Suriye'den sonra Irak'ta birleşiyor Fırat'la ve Şattül Arap Nehri olarak da Basra Körfezi'ne dökülüyor. İşte bu iki nehrin arasında kalan bütün o verimli topraklara Mezopotamya coğrafyası deniliyor. Arapçada El Cezire, El Cezire. El Cezire ada demektir. Çünkü iki nehir ne, ne yapıyor? Ada olmuyor mu? Tasavvur etsen. O yüzden El Cezire ada demişler.
Geçeyim mi?
Bereketli hilal. Aynı zamanda bereketli hilal. Bakın gösteriyorum. Hemen karşımızda, yani sizin solunuzda gösterdiğim yerde su kule şey, e, havalimanı kulesi gibi bir şey var orada. Etrafındaki o yerleşim alanı Suriye Kamışlı'dır. Suriye Kamışlı'dır. Artık orası Suriye'dir.